Merhaba arkadaşlar. Lenovo marka bilgisayarlarda pil sorunlarından bahsedeceğim. Orijinal piliniz bitti, şişti ya da çalışmıyor, artık şarj almıyor, bozuldu, arızalandı. Gittiniz bir tane muadil batarya aldınız, pil aldınız arkadaşlar. Bilgisayara taktığınız zaman bilgisayar bataryayı tanımıyor ya da çalıştırmıyor. Bu gibi durumda ne yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Biz de bu bilgisayarın orijinal pili bitti. Muadil bir pil aldık. Taktığımızda çalışmadı arkadaşlar. Yani bilgisayar hiçbir şekilde pili desteklemedi, tanımadı. Pil ayarlarına geldik. Pil ayarlarından atıyorum güç modunu falan değiştirdik. Güç uyku ayarlarını değiştirdik. Aygıt yöneticisinden pili kaldırdık. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle geldik. Sistem, gelişmiş sistem ayarları. Geldik buradan pillere. Bu pili de buradan cihazı kaldır dedik. Tekrardan yükledik. Ama hiçbir şekilde pilimizi tanımadı arkadaşlar. Bilgisayara format attık. Driverlarını yükledik tekrar kendi sitesinden, Lenovo'nun kendi sitesinden orijinal driverlarını yükledik. Ne yaptıysak pili tanımadı arkadaşlar. Daha sonradan çözümü arkadaşlar şu şekilde Lenovo'nun Vantage uygulamasını kurarak bulduk arkadaşlar. Nasıl bulduk? Buradan bu uygulamayı kurduktan sonra arkadaşlar burada bilgisayarın markasını, modelini, seri numarasını gösteriyor. Şurada pili gösteriyor arkadaşlar. Garanti süresini gösteriyor. Buradan pil ayarlarına girdiğimiz zaman pil durumunu gösteriyor burada. İşte sıcaklığını. Burada dolum kapasitesini falan gösteriyor. İşte birikmiş dolum döngülerini falan gösteriyor. Şu an <laughs> Vantage uygulaması güncelleme almış arkadaşlar. Bu uygulamaya girdiğimiz zaman, güç seçeneğini seçtiğimiz zaman pil uygulamasından şöyle tekrardan girelim. Ana sayfa, pil. Pil ayarlarına girdiğimiz zaman şuralarda kalibrasyon seçeneği vardı. Pili kalibre et seçeneği vardı. Bunu buradan kaldırmışlar arkadaşlar. Eskiden buradaydı. Buradan kalibre et dediğimizde bilgisayar pili kalibre edip ondan sonra bataryayı tanıyordu arkadaşlar. Şu an buradan kaldırmışlar. Buraya getirmişler. Şöyle şuradaki 3 çizgiye tıklıyoruz arkadaşlar. Donanım taramasına giriyoruz buradan. Donanım taramasına girdiğimiz zaman arkadaşlar Şöyle bir sayfa gelecek. Buradan özelleştire tıklıyoruz. Burada pil etkileşimli test var arkadaşlar. Buna tıkladığımızda, şöyle açtığımızda pil durumu testi diyor. Pil şarj testi diyor. Etkileşimli test diyor. Buradan seçilen testleri çalıştır diyoruz arkadaşlar. Çalıştır dediğimiz zaman bilgisayarımız bataryayı kalibre ediyor. Bu kalibrasyon bittikten sonra da bilgisayarımız bataryayı artık tanıyor arkadaşlar. Bu problemi bu şekilde çözdük. Şurada sonuç iptal edildi derse arkadaşlar bilgisayarı yeniden başlatın ya da bataryayı çıkartıp tekrar takın, o şekilde çalıştırın. Bazen böyle hata verebiliyor. Bilgisayarı yeniden başlattığınızda ya da bataryayı çıkarıp taktığınızda düzeliyor arkadaşlar. Burada pil kalibrasyonunu başlatıyor. Kalibrasyon bittikten sonra da bilgisayarınız artık bataryayı tanımış oluyor arkadaşlar. Yine bu program üzerinden cihaz ayarlarınıza bakabiliyorsunuz. Buradan sistem güncellemelerini kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle özelleştirden ses denetleyicisini buradan kalibrasyonunu yapabiliyorsunuz. Çıkış akış testi yapabiliyorsunuz. Atıyorum kablosuzun buradan ağ tarama sınamasını, diğer donanımların da buradan testini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine anakartın RTC sınaması, USB sınaması gibi testleri buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, Lenovo Vantage uygulamasını kuruyoruz. Şurada 3 tane çizgi var arkadaşlar. Şöyle biraz yukarı kaldırayım. Şu 3 çizgiye tıkladığınızda donanım taraması diyoruz. Özelleştir diyoruz. Pil etkileşimini test deyip testleri çalıştır diyoruz arkadaşlar. Burada kalibrasyon başlıyor. Kalibrasyon bittikten sonra da artık bilgisayarınız bataryayı tanımış oluyor arkadaşlar. Umarım video işinize yarar arkadaşlar. Birçok arkadaşın problemini çözer. Çok uğraştık ama bu şekilde sonuca vardık biz arkadaşlar. Aynı şekilde bu bilgisayarda da şu an muadil bir batarya var. Bu bilgisayarda da aynısını yapmıştı. Sorunu buradan çözdüm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan bataryayı kalibre ettikten sonra artık bilgisayarınız pili tanıyacaktır arkadaşlar. Yine şu kısımdan tümünü gör dediğinizde burada bataryanızla ilgili bilgileri göreceksiniz arkadaşlar. İşte üreticisi, üretim tarihi, ilk kullanım tarihi gibi barkodunu, seri numarasını buradan göreceksiniz arkadaşlar.
Umarım işinize yarar arkadaşlar. Ben sorunumu bu şekilde çözdüm. İnşallah size de yararlı bir video olur arkadaşlar.